Yes sir.
Oh baby.
Ne yapıyorsun lan? Dingil. Ne yapıyorsun lan? Dingil.
<laughs> Kafana geldi tamam.
Amına kodum.
Tako, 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 tako. Yakala.
Hayır. Hayır, onu yapma. O değil. O, hayır yapma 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 yapma.
Yok yok bir şey yapmayacağım lan. Ben velet değilim oğlum.
Kanka inanamıyorum ya.
Okay.
Bench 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 bench.
I translate this world.
Helalsiniz.
Burada da bok demekti o yüzden.
Gitmiş mi?
Sağ ol Wasabi ya.
Ne oldu? Kafana mı attım onu?
Aynen.
<laughs> Pardon abi.
Tarık hayır. Özür dilerim.
Ananın amı ye. Sikeceğim seni ya.
Skin Jensen ye.
Sikeceğim seni ya.
Skin Jensen ye.
Sikeceğim seni ya.
Skin.
Do you, do you know, do you know any Turkish swear words? Like amına koyayım,
Amına koyayım.
Ananı sikeyim,
Amına sikiye.
Beni sik.
Beni.
Yeah, just like that.
Amına gamande.